Habertürk ekranlarında dün akşam gerçekleştirilen Enine Boyuna programına, hukukçu Ersan Şen ile gazeteci Cem Küçük'ün bitmek bilmeyen tartışması damga vurdu. Halkın artık ekonomi yönetimine güveninin kalmadığını söyleyen Ersan Şen, "Umur fakirin ekmeğidir derler ya millette bu kalmadı. Güvenmiyor kardeşim. Ne anlatırsan anlat. Çünkü karnına hitap etmiyor" dedi. "Aynı gemide miyiz" diye soran Ersan Şen, "Hayır ayrı gemideyiz. Birileri ayrı denizde" ifadelerini kullandı. Hukukçu Ersan Şen programda ekonomik krize ilişkin yaptığı konuşmayla sosyal medyanın gündemine oturdu. Cem Küçük ile de fikir ayrılığından sıkça tartışma yaşayan Ersan Şen yaptığı yorumlarla hükümete yakınlığı ile bilinen gazeteci Cem Küçük'e zor anlar yaşattı. Uyarılara aldırış etmeyen Küçük ve Şen arasındaki tartışmasının dozunu her geçen dakika arttı. Bütün seslerin üst üste gelmesinin ardından moderatör Hülya Hökenek zor anlar yaşadı. Hökenek'in "Yapmayın Allah aşkına. Bağırtmayın beni" sözlerine de aldırış etmeyen konuklar tartışmaya devam etti. Moderatör en sonunda rejiye seslenerek "Sesleri kısın" dedi. Hemen ardından sesler ekrandan alındı, program diğer bir konuklar devam etti.